Tamam dur burada! dur. Motoru kapatma Eli. E bu kız yüzünden ölüyorduk. Bence kabul et. Gayet güzel iş çıkardı. Asla başaramayacaksın. Aa aa. Ee, tut. Bu ne? Onunla yoldaki arabalardan benzin çekersiniz. Çok sağ ol. Bak bile ortağın konusunda zor biliyorum. Evet ben bana... ödeştik mi? Ödeştik. Şimdi kasabamdan siktir git. Sen hani uyuyacaktın? Tamam. Dışarıdan öyle görünmüyor ama bu roman bayağı akıp gidiyor. Tek bir sorun var. Baksana. Devam edecek. Adam uyuz ediyorlar. Nereden aldın onu? Aa, bilin oradan. Yani bir kenarda duruyordu işte ya. Peki başka bir şey aldın mı? Şey... Kaset. Nasıl nostaljik hissettin mi? Şey ya bu şeyler benden de yaşlı sayılır. <laughs> Olsun hadi takalım. Yani hiç yoktan iyidir. Ah, eminim kan kan akşam bunun yokluğunu çeker. Hı Fazla yazı yok ama bayağı ilginç fotoğraflar var. Ee, dur Ali o çocuklar için. Oha! Y yürürken bacağına falan çarpmıyor mu bu şey Bırak ya? Bırak şunu. Biraz Bak. sakin olsana. Gerildiğine göre bir bakmam lazım. Aa. Bu sayfalar niye yapışmış? Ee... <laughs> Şaka yapıyorum be abi. Bay bay dostum. <laughs> Açıkçası Müzik hiç fena değil. Bence biraz uyardı. He? Yorulmadım ki. Hayır. Resmen harika. Ne yapıyoruz? Boş ver. Yavaş ya. Lütfen, yok yardım yok. edin. Yardım edecek miyiz? Kemiğini tak eyli. Peki, adam ne olacak? Yaralı değil ki. <laughs>

Яврэ. Зигч. Аа. Аа. yapacaksın Ay, <laughs> Ne ayak lan bunlar? Soluktan biraz. Gidiyoruz. <laughs> Arkadan! <laughs> Eğil çabuk.